Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Worms Clan Worms Clan of Wars işte. Artık neyse onu oynayacağız. Buradan hemen local play diyelim. Versus Deathmatch. Hemen şuraya gelelim. Adamlarımızı fazlalaştıralım. Yani bu çok uzun bir bölüm olmayacak. O yüzden bu adamın da oyuncular az olsun yani. Değil mi? Hemen şöyle azaltalım. E, iki tane olsun. Neyse hemen başlayalım başlayalım başlayalım. Hemen başladık. Başlıyoruz. Continue. Hemen hemen hemen. Hemen başlasın şuradan. Kaç gündür oynamıyorum. Neyse başlayalım. Hemen başla sen de ya, sabahtan beri bekliyorum. Al şunu. Nerede şu? Ben. Neredesiniz la? Olsan. Boş ver. Ani. Ani. Dın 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 dın. Ani. Ani. Hemen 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 hemen. Nerede lan şu sopa? Sopa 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 sopa. Ana sopa gitmiş. Ne yapalım? Uf. Ve gıcık oldum. Hemen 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 hemen. Come on. Yeah! Harika. Neyse. Adamın otuz beş canı gitti ya. Bu kadar az mı gider? Neyse. Hemen. Başlasın bu da hemen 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 hemen. Bım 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 bım. Hemen ya. Hemen başlasana Silay. Hemen bir şey düşün. Bak Ali'ye sataşayım deme. Ali'ye sataşayım deme. Allah seni ne yapmasın lan. Pislik, pislik, pislik. Yay! Düştü salak ya. Neyse hemen başlayalım. Lan bu geç şuraları. Ha, Allah, Allah. Spice. Neyse şu Ali kardeşimize hemen geçelim. Hii, az kalsın düşüyorduk. Paraşüt! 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 Oh, Allah. Allah.
Allah'ım. Geberdik. Neyse. Hemen hemen. Allah'ım. Ayvayı yedik. Neyse hemen vurma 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 vurma. Neyse vurdu bile. Aa, vurmadı. Yes. Vurma. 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 Arkadaşlar bu çektiğim video bugün gelebilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Asla. He, giriş yapmayı unuttum. Ben Özlem Game'den Yaşar arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Hemen hemen başlayalım. Hemen. Hadi geç. Orada üç beş saniye üç saniye bekleyeceğimize hemen paraşütü açalım bir. Hadi. Bismillah. Atla. Lan niye oraya düşüyorum? Allah seni. Neyse. Bırak şunu. Nerede lan şu? Heh. Hemen şöyle bir küçültelim ekrana. Nerede lan şu maviler? Heh. Geber. Yes, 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 yes. Orada bir tane bile ölmedi ya maviden. Böyle bir iş mi olur ya? Neyse. Hemen gebertek de şunları ölsünler de. Ondan sonrası rahattır. Hadi ya. Hadi. Hadi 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 hadi. Öf. Arkadaşlar yakında Minecraft ve G T A videosu gelebilir. Yani izlemede kalın. Ee, sen zaten. Hadi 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 şuraları geç. Bu, buralar iğrenç sahne, tamam mı? Ee, hemen geç. Hırlama hırlama. Şimdi hırlıyor, beni gıcık ediyor. Geber. Yeter ya. Hadi lan geberin. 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 Ah be. Neyse arkadaşlar ve hemen yeneceğiz arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Bakalım ne yapacak arkadaşımız. Gerçi düşmanımız desek daha doğru olur. Hemen. Vur vuracaksan, vurmayacaksan da ee, pas. Hemen ya. Keşke bomba olsa da bombayı patlasa. Allah seni. Allah seni. Allah seni. Ne yapmasam. on dokuz Allah'ım.
Bye bye. Bye bye diyor. Ne kadar tatlısın lan sen. Hayır. Ya of ya. Bir tur boşu boşuna gitti ya. Beş canı gitti gide gide. Dokuz canı var. Neyse. Hemen bir oynasın görelim. İnşallah roket atar. Dur. Bana kalsa inşallah zamanı biter. Bir şey de yapamaz. Ama bu kesin yapacak arkadaşlar. İzleyin. Görün, görün. Bu arada ben de kırmızı takım olmuşum. Karşıdaki takım mavi. Neyse. Hayır. Allah'ım. Allah seni ne yapmasın. Hadi. Hemen onun yanına yaklaşacağım ve bu işi bitireceğim. Ya da şöyle şöyle yapsam. Hayır ya. Öyle mi oynanır ya? Boşu boşuna turlar gidiyor. Adam bizi gebertecek, haberimiz yok. Neyse arkadaşlar. Uf. Hemen bir oynasın bu da. Oyna oyna oyna. Hadi ya. Evet arkadaşlar, yaklaşık üç haftadır video gelmiyor. Zaman bulamıyorum. Şimdi zaman buldum ve çekiyorum. Yani. Hayır hayır hayır. Gebertmek zorunda mıydın lan? Allah seni ne yapmasın. Bekle, sen bir dahakine gebereceksin. Sen dur sen dur. Neyse hemen. Hemen seni şuradan gebertelim hatta istersen. Hayır, ben onunla gebertmek istemiyorum seni. Ben seni daha özel bir şeyle geberteceğim. Geber. Bir de şöyle çaktım ya. Oh, adam ol. Tamam mı? Yes. Arkadaşlar öldürdük. Ve galibiyet. Yuppi. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalım Ezlent Game. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Ve özellikle de yorum yorum yapmayı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ve arkadaşlar hoşça kalın.